Merhaba işçi arkadaşlarım, Tüm Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz. Bu video bilgilendirme amaçlıdır, onu söyleyeyim. Öğreticidir. Bu YouTube kanalında da çoğu videolarımızı görebilirsiniz. Maaş hesaplamaları, bordrolar, ikramiyeler, tediyeler, bilgilendirme, son dakika haberler, tüm işçi arkadaşlarımla ilgili bilgileri bu YouTube kanalında görebilirsiniz. Bu da arkadaşlar sizleri nasıl diyeyim öğretici, bilgilendirme amaçlıdır. Maaş hesaplamalarını nasıl yapıyoruz? Bununla ilgilidir. Tabii yani mesela maaş hesaplamasını yapıyoruz. Bir arkadaşımız işte yazıyor ki ben bundan yüksek aldım veya düşük aldım. Böyle yazanlar oluyor. Tabii ki de herkeste farklılık olacak. Her kurumda farklılık olacak. Ama lakin bunları herkeste yani aynı kurumda kişiler arasında bile farklılık olabilir. Bundan dolayı bunları bilmek için şimdi söyleyeceğim sebepleri dikkatli bir şekilde arkadaşlar beni dinleyin. Az önce söylediğim gibi bu bilgilendirme amaçlıdır ve bildiğiniz gibi arkadaşlar artık %27 vergi dilimindeyiz. Bundan önceki aydan başladık. %27 dilimde maaşlarımızdan kesinti yapıldığı için de zamdan kimse bir şey anlamıyor ve bundan sonra zam alacak kurumlar da çok fazla bir şey anlamayacaklar, onu diyeyim. Her ayda işçi arasında yani farklılıklar olabilir. Genel olarak bazı şeyleri bilmemiz gerek. Yani mesela hangi gün en azından ay hangi gün başlar, hangi gün biter, ayda kaç gün çalışmışız. Yani şimdi dikkatli bir şekilde dinleyin, hepsini söyleyeceğim. Öncelikle bilmemiz gereken ayın kaç çektiğidir. 30 mudur, 31 midir? Ay içinde hafta içi çalışma günü çok önemli. Bu değişiklik gösteriyor kurumdan kuruma da. Her ay mesela değişiyor. Hafta içi 21, 22, 23 gün olabilir. Hatta arkadaşlar 15, 16, 17 günde olabilir. Nasıl oluyor bu? İzinleri yani izin aldınız mesela veyahut resmi tatilde çalıştınız, çalışmadınız. Bundan dolayı arkadaşlar az veya çok olabilir. Yemek, yol veya iş primi varsa arkadaşlar bunlar sadece çalışılan günler için ödenir. Tabii ki de yemek bazı kurumlarda oluyor, bazı kurumlarda olmuyor. Yol da öyle. İş primi herkese değişik gösterebilir. 1, 2, 3 diye ayrılıyor zaten. Bu ay özeline bakarsak öncelikle maaş hesabı için ay her ayın 15'inde başlıyor. Diğer ayın 14'ünde bitiyor. Hesap kesiliyor. 15'inde başlayan ay kaç çekiyorsa o kadar günlük ücret yatar. Örnek misal olarak bundan önceki aya bakalım. Haziran 30 çektiği için 15 Temmuz maaşında YM'ye 30 günlük yattı. Haziran ayındaki maaş Mayıs 31 çektiği için YM'ye 31 günlüktü. O yüzden de geçen ay ile bu ay maaş arasında fazla fark olmadığı gibi gözüküyor. Ama bir gün bile bir gündür.
Öyle söyleyeyim. Haziran 15-30 arası 16 günlük maaş zamsız. 1-14 arası ise 14 günlük zamlı yatar. Bu zamı da arkadaşlar az bir miktar olduğu için maaşla birlikte yatırdılar. Yani çok bir miktar olsaydı veya süre uzun olsaydı arkadaşlar birazcık sonradan hesaplayıp ayrı bir bordro halinde yatırabilirlerdi. Çoğu kurumda zaten maaşla birlikte ödedi. Sağlık Bakanlığı gibi. 14 günlük zamlı olduğu halde bu ay maaşları az olma sebebi öncelikle vergi dilimidir. %27 vergi diliminde olmamızdır. Eğer ki %27 vergi diliminde olmasak şu an bu zammı çok iyi görürdük. Diğer sebep ise ayın 30 çekmesidir. Örnek verelim misal. Bakın 15 Ağustos maaşı için diyelim. Şimdi önümüzdeki Temmuz 31 çektiği için yevmiye 31 günlük olacak. 15 Temmuz'la 14 Ağustos arası hafta içi gün sayısı 23 gündür. Fakat 15 Temmuz resmi tatil olduğu için yemek, yol ve iş primi varsa 22 günlük yatacaktır. İzin, rapor vesaire bunlar varsa arkadaşlar bunlar hariç, bunu söyleyeyim yani izin aldıysanız, rapor aldıysanız bunlar varsa günü azaltmamız gerekir. Şimdi maaşlarınızı incelerken tüm bu parametreleri bilmek çok önemli. Mesela ben paylaştığım zaman hesaplamalarda 21, 22, 23 günleri zaten söylüyorum. Kaç güne göre hesaplanıyordu. Bunları söylüyorum. Buraya dikkat edin. Siz kaç gün çalıştıysanız ona göre yani kafanızda hesaplamanızı yapın. Tam zamlı maaşlar Ağustos ayında yatacaktı. Yani bu ay tam zamlı maaşları Sağlık Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, işte Gençlik Spor Bakanlığı bunları anlayacak zamlı maaşları Ağustos'ta yatınca. Temmuz maaşı ise yarı zamlı oldu. Mesela memurlardan misal gösteriyorum. Burayı dikkatli dinleyin. En düşük memur maaşı şu an 37.000 oldu ve tabii ki kıdemine göre evli ve çocuk sayısına göre daha yüksek alanlar da var. Memurlar peşin aldıkları için onlar 15 Temmuz'da maaşın hepsini zamlı alıyorlar. Onların 15 Temmuz'da aldıkları maaş 15 Temmuz ile 15 Ağustos maaşıdır. Yani arkadaşlar onlar gördüğünüz gibi ileriye dönük alıyorlar. Biz ise geriye dönük, yani 15 Temmuz'da aldığımız maaşı 15 Haziran ile 14 Temmuz arası alıyoruz ve bu da geriye dönük oluyor. Günlük bizim ücretimiz ne kadardı? 1105.30 TL olmuştu. Zamdan dolayı günlük şu an ücretlerimiz 1378.64 TL'ye yükseldi. Bu da demek oluyor ki ortalama maaşlarımız Ağustos maaşı <clears throat> tam zamlı dersek 37 üzeri olabilir. Yani yemek de varsa arkadaşlar 37, 36, 37 bu ücretler arasında olacaktır.
Şimdi en önemlisine baktığımız zaman bunu söyledim ben dün de herhalde ikramiye TD hesaplamasını sizlerle paylaştım. Tekrar söyleyeyim, soranlar oluyor yine yani videoyu görmeyenler. 30 günlük ikramiye arkadaşlar bu hesaba göre %27 vergi diliminde net 25.349 TL. Vergi istisnasız halidir bu. Her kurumun sözleşmesi farklı olduğu için yani ay yazmadım arkadaşlar. Yani misal çoğu Eylül ayındadır. Misal Aile Bakanlığı Nisan ayında, Sağlık Bakanlığı Mart'ta. Yani kurumdan kuruma göre değişir. Bu sizin TİS'inize bakmanız gerek. Yani TİS'te tarihi, ayı yazar. Şimdi Sağlık Bakanlığı Mart'ta. Diğer kurumlarda da farklı aylarda olabilir. Sonuç olarak her kurum için aynı olan şey bu ki yılda iki defa ödeniyor. 30 artı 30, 60 yevmiye yani iki defa. TDS arkadaşlar 13 çarpı 4'tür. 52 günlük ödenir. Vergi istisnası 2702 iken şu an mesela Temmuz'da 3152 olmuştur. Ağustos'ta ise arkadaşlar Ağustos'un aralığa kadar artık 3552 TL olacaktır. 2025 yılında KÇP var bildiğiniz gibi. Ve bu da arkadaşlar çok önemli tüm işçi arkadaşlarım için her ay imzalanır biliyorsunuz. Fakat 1 Ocak'tan geçerli olacaktır. Yani bunu zaten demişlerdi. Herkes, tüm kurumlar 1 Ocak'tan itibaren geçerli. Bakalım olacak mı, nasıl olacak? KÇP'den sonra her kurumda TUİS kurum ve sendika arasında TİS imzalanır. 2025'ten sonra bütün TİS'ler aynı tarihe yani 1 Ocak'a çekilecektir diye açıklama yapıldı devlet tarafından. Çünkü yılbaşında zam alamayanlar oldu. Ek protokoller imzalandı. Ama farklılıklar olmasın diye yine çözülemedi. Hem KÇP hem de TİS'ler 2 yıl geçerli oluyor bildiğiniz gibi. Bu şimdi yeni yapılacak olan da 1 Ocak 2024 ile 31 Aralık 2026 arası olacaktır arkadaşlar. İnşallah yani bence hiçbir işçi arkadaşım arasında fark olmaması lazım. Fark oluyorsa nasıl bir fark olabilir? Sen izin kullandın, sen tatilde çalıştın. Bunlar arasında fark olmalıdır. Yok, sen taşeronsun, senin maaşın az olacak. Veyahut sen bu kurumda çalışıyorsun, sen bunu alman gerek. Bunlar arasında fark olmaması gerek. İşçi arasında hepinizin yani memur işçi değil de işçi arasında hiçbir fark olmaması gerek. Bana göre bu şekilde, bunu da sendika yapmalı. Bakalım nasıl olacak, bu süreç nasıl devam edecek? Farklı bir sorunuz varsa arkadaşlar yoruma yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize sağlıklı güzel günler dilerim.